Buraya gelen öğrenciler genelde sinemayı çocukluklarından beri seven, çocukluklarından beri ilgi duyan, bununla ilgilenen profillerden oluşuyor. Bu meraklarının veya bu duygularının peşinden gidiyorlar. Bu çok iyi bir şey çünkü bizim jenerasyonumuza göre onlar kendi meraklarının, kendi ilgilerinin çok daha kararlıca peşinden gidebiliyorlar. O yüzden bu jenerasyonu çok daha şanslı buluyorum. Şanslarını tabii kendi yaratıyorlar ama şanslı buluyorum. Çünkü bizim jenerasyonumuzda şu anda hala aileler için sinema eğitimi bir tabu. Ama bugünün çocukları biraz daha kendi zevklerine, kendi eğilimlerine ilgi duyabiliyorlar. Dolayısıyla sinemayla ilgilenen, bir takım festivallerde bulunan, çok film seyreden çocuklar sinema yazmak istiyorlar. Yani Bilgi Üniversitesi'nin kendi oluşturduğu 1999'dan beri, 2000 yılından beri, yani ilk mezunlarını verdiği yıldan beri kendi oluşturduğu bir reputasyon var. Yani Bilgi'de sinema okumak bir şekilde piyasa için, piyasada çalışabilmek için olumlu bir referans. Dolayısıyla öğrenciler bir kere her şeyden önce iş olanakları nedeniyle Bilgi'de okumak istiyorlar. Bilgi sinemanın böyle bir olumlu yanı var. Okulun içinde de, yani öğrenci olduktan sonra, birinci sınıfa geldikten sonra okulun içinde de çok büyük avantajlarla karşılaşıyorlar. Bir kere teknik avantajlarımız, yani eskiden beri öyledir zaten, hala da aynı derecede kuvvetli. Eskiyen kameralarımızı hemen yenileyebiliyoruz, buna yatırım yapabiliyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Ne kadar hani başka konularda ne kadar yatırım azalsa da veya farklı uygulamalar olsa da hani kamera konusunda veya teknik konuda hala da çok oldukça bonkör davranılıyor ve oldukça iyi davranılıyor, hırslı davranılıyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani teknik açıdan çok oldukça iyiyiz bir kere her şeyden önce. Öğretim kadromuz kuvvetli ve sayımız da iyi aslında. Dolayısıyla öğrenciler geldiklerinde özellikle birinci ve ikinci sınıflarda önce 2-3, yani önce core derslerin hocalarıyla karşılaşıyorlar. Bizim birinci ve ikinci sınıflarımız biraz öğrenciyi tutmak, onu teorik olarak beslemek, teorik olarak desteklemek. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü sınıflarımızda onları spesifik olarak kendi istedikleri bölümlere, yani görüntü yönetmenliği gibi, senaryo gibi, yönetmenlik gibi veya teori gibi kendi istedikleri bölümlere ayırmak şeklinde oluşuyor. O yüzden 1 ve 2'de başarılı olan öğrenciler genellikle 3 ve 4'te de devam ediyorlar, devam ettiriyorlar başarılarını. Bir de buradaki hocaların hemen hepsinin, yani burada çalışan hocaların hemen hepsinin aynı zamanda piyasada çalışıyor veya çalışmış olması öğrenciler için bir avantaj oluyor. Çünkü bunlar için, yani hem part-time hocalardan hem full-time hocalardan bahsediyorum. Çünkü öğrencilere hem staj imkanı sağlıyor bu durum. Yani dışarıda staj yapabilme imkanı sağlıyor. Veya hani bir yerlere yönlendirilebiliyorlar. En azından yani hocanın kendi çalıştığı yerde veya hocanın direkt olarak tavsiye ettiği yerde olmasa dahi onların yönlendirdiği şekilde bir yerlere gidebiliyorlar. Ve bu da çok önemli bir avantaj öğrenciler için. Bizim bir sinema kulübümüz var Bilgi'nin içerisinde. Aynı zamanda genel olarak derslerin içerisindeki toplu çalışmalar birlikte yapıldığı için hem lisansta hem yüksek lisansta genellikle öğrenciler birbirleriyle çalışma duygusu ediniyorlar. Bir sinema dergimiz var, DYC Sinema dergimiz ve oldukça iyi gidiyor. Bu sene bir gösterimiz oldu. Birlikte olmayı, birlikte yaptığımız işleri, çünkü bir sene içerisinde sinema bölümü birçok sayıda iş çıkarıyor. Yani birinci sınıfları, ikinci sınıfları, üçüncü sınıfları, dördüncü sınıfları hepsinde birçok sayıda film, çok sayıda film çıkıyor. Dördüncü sınıfta mezuniyet filmleri var, tez filmleri. Yüksek lisansta gene tez filmleri keza. Üçüncü sınıfta dönem filmleri var. İkinci sınıfta bir dakikalık yaptıkları, bir dakikalık kendi senaryoları hazırlayıp yaptıkları bir dakikalık filmleri var. Ve birinci sınıfta da ilk prodüksiyonla tanıştıkları küçük kısa filmleri var. Yani her sene bu çocuklar, isteyenler, arzu edenler birer film yapabiliyor sinemada. Ve dolayısıyla da en sonunda, senenin sonunda hep birlikte bu çimlerin üzerinde, benim oturduğum çimlerin üzerinde hep birlikte bunu seyrederek bir aidiyet duygusu yaratıyoruz. Herkes birbirinin işlerini görüyor. Bu çok önemli bir şey. Tabii akademide devam eden çok öğrencimiz var. Yani burada araştırma görevlisi olan veya daha sonra yüksek lisansa devam edip doktoraya devam eden ve hocalık yapmak isteyen öğrencilerimiz de var ama biz biraz önce söylediğim gibi bizim piyasadaki reputasyonumuz yüksek olduğu için bizden mezun olan öğrenciler genellikle piyasada çalışıyorlar. Mesela bizden mezun olan çok sayıda senaristimiz var. Senaryo öğrencisi değil artık tabii. Senaristimiz var, yönetmenimiz var, reklam piyasasında çalışan çok insan var. Prodüksiyon yapan çok kişi var.